Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar bugün kuzenimle ve M24 vs atacağız.
Team match, let's go.
Videolarımı izlemiş ve gel vs atalım falan dedi. Şimdi vs atacağız, M24 vs'si. İkimiz de birbirimizi bombayla öldürdük. Bir bir durum. Tekrar bombayı ölmemek için biraz soldan yaklaşayım. Arkadaşlar eğer isterseniz M24 ile nasıl oynanır videosu falan çekebilirim. Siz de hassasiyet ayarımı falan. Arkadaşlar öldük.
Söyle.
Sesi tümünü açayım da konuşacağız. Aramızda büyük bir iddia bu. Ben normalde hep onu yeniyorum da. Görmedik daha orada olduğunu.
Dead.
Aldık. Onun M24'ü daha iyi, ben onu alıyorum ben.
Cover me.
Hızlı şeyi falan var. Hayır lan, bu daha kötüymüş. Ya da kendimi mi aldım yoksa?
Kanka bomba olmasa olur mu?
Yok yok, oyna sen. Ama istersen olmaya da bilir.
Reloading. Expired.
Bomba atmayalım birbirimize.
Tamam hadi.
Cover me.
Büyük ihtimal az önce kendimi aldım. Çünkü onunki susturuculu falan 7 mermisi var. Bunda mermisini de olurum ya, lazım olur. Bomba yasak.
Oğlum benim pingim var.
Çok güzel pingi varmış. Tam da en iyi şeyi bulmuştuk. Aldık elimize. Vursaydım. Of, bu mu ping lan? Pingim bu mu? Aa, bomba yoktu. Hiç unuttuk. Pardon. Bomba yoktu, unuttum. Ulan yiyoruz lan. Oğlum.
Köyle.
Tamam. Başlıyoruz. Şurada bir yerde pusuyor. Bekle öyle. Yunus gel de karşı karşıya kapışalım.
Kill.
Yunus karşıdan gel de karşı karşıya kapışalım.
<laughs>
M24 daha iyi.
Reloading.
Arkadaşlar ben böyle ilk sıkıntılı başladım da yani yeneceğimden eminim. İnşallah eminliğim devam eder.
Yakın yakın yakın.
Oha lan, headshot mı atıyorsun? Ya yine unutuyorum şu bombayı ya. Sıkıntı yok, bomba ölmesin de. Kaçıyor. Tabanca vurayım mı acaba? Yumruk attım.
Ya hayır. Yok işte.
Cover me!
Yunus.
Aa,
Oğlum iki tane yedin lan.
vallahi yelekle kaskım yok ha.
Expired! Reloading!
Çevirebilirim. Çok boş yapıyor. Isınacağız. Bakın. Ben çünkü buna nefes aldırmıyordum. İlk maçım olduğu için ısınacağım.
Enemy down!
Yani yavaş yavaş. Şurası benim yerim. Bakın böyle çılak diye yapıştırıyorum hep.
Nice shot! Cover me!
Tamam mı? Böyle. Böyle böyle. Bunların mermilerini doldurayım da olur da iyi bir çatışma sırasında.
Reloading!
Hop. Yemedi. Ölürsem.
Oğlum pingim var.
Ya hep pingim var diyorsun ama hep de öldürüyorsun Allah. Lan lan lan. Atma ona. Unutuyorum habire şu bombayı. Alışkanlık olmuş ya.
Clear!
Uuu, headshot'ı yedim ya. Git oynamayı öğren de gel, tamam mı? Ölürken silahı da oraya bırakmış. Geldi. Allah sana.
Nice shot!
Allah sana.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Onun M24'ü de daha iyi. Hem hızlı şarjörü falan var, anladın mı?
Cover me!
Beni test ediyor sözde. Ben burada olmadığımı sana inandırmaya çalışıyorum.
Clear! Reloading!
Yazık ya. Dur flash atayım da covları kör olsun. Bence benim
Enemy down!
Hadi.
nasıl adam ol. Burada hep pusmak istemiyorum ama hep de buradan ölüyor ya. İlk yerleri kötüydüm diye verdim. Şu bombayı eline alma yeter ya. Alışkanlıktan hep bombayı elime alıyorum. Bu sefer kaybedince cırlayacak biliyor musun? Direkt bombayla öldürdüm. Kask alma. O kaskı alıyor. Onun için tek yemiyor arkadaşlar. Bak yine aldı.
Zıplayıp hemen alıyor. Yunus kask alma yeter artık.
Kaskıma bakar mısın?
Sabahtan beri alıyorum, tek yemiyorsun.
Vallahi o kendiliğinden.
Al sana. Al sana.
Oğlum. Hadi geri döndürebilirim.
Herkese ezil edeceğim seni, tamam
Expired!
Uy, vurmuştum ama ben.
mı?
Sen canın az mı?
Full.
Cover me!
Yazık yazık. Hayaller hayatlar. Yatmasa yemişti. Şu yatmayı.
Ben orada sen vurmuş muydun?
Hayır.
Ama valla bende kan çıktı.
Bu senin kanın. Dik durma.
Reloading!
Ölürsün.
Dead!
Oy oy.
Şundan hemen şurada. Şimdi. Hop çılak.
Oğlum pingim var lan.
Nice shot!
Ya kanka bu olmaz ki böyle. Ping ming. Yeniliyorsan yenil yani. Bak geldi. Hoppa. Yunus ping bahane değil, tamam mı? Öldük. Şu bombayı elime almayı bir türlü bırakamadım. Gördün mü? Nasıl zıplıyor fantezi ya. Yendi bile fantezi yapıyor. Aha yedik. Arkadaşlar onun hep 7 mermisi oluyor. Benim 5. Ben M24'ü yeni aldığım için böyle sıkarken hem
Dead!
hızlı şarjörü var.
Ama o taraftan gelme. O taraftan gelme.
Tamam. Hızlı şarjörü var. 6x'i var. Hızlı şarjör mesela hemen dolduruyor çatışma arasında. Benimki çok uzun sürüyor. Onun için onun silahını alıyorum. Pingi var gördüğünüz gibi, nasıl öldüğümü bilmiyorum. Bakın benimkinin 5 mermisi, onun 7 mermisi var. Ben onun için söyledim. Bir yerden gel işte ha.
<laughs> Oğlum dursana.
Yunus böyle olmaz bak, düz gel. Oraya pusuyor, orayı bombalardım ama sonra cırlayacak biliyorum. Şşş, sağdan çıkacağım. Şaka yapmıştım. Ses çıktım. Oha! Bomba yoktu hani. Sen istedin. Bomba yoktu. Lan lan.
Al sana bomba. Oha, flash yedim.
Clear!
Bomba yok demiş.
<laughs> Ama iyi vurdu.
Sen cırladın. Bundan sonra bomba falan ya, yani palavra bunlar. Yeniliyor diye bomba yok falan dedi. Yatma lan yere. Çocuk musun lan sen?
The red team doesn't have a lot of time left.
Ya sen bir kille git de.
Oha, yere yatma. Al sana bombayla kill. Hep oraya pustuğunu biliyorum. Yedim.
Canın az mı?
Yunus bir sus lan.
Yakup 8 saniye.
Oha, 8 saniye. Yunus olmaz.
Blue team victory!
Al sana.
Hayır ya hayır.
Al al al.
Ah. <laughs> Ah.
Kalfayı yendim. Ama en sonunda salmış.
Beğeni at, beğeni, beğeni at. Beğeni at.
Hadi al. Beğeni atıyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi yendim. Ama ilk oyunum normalde daha fazla fark atardım da. Bugünkü ilk oyunumda ısınmadan girdim. Arkadaşlar benle vs atmak isterseniz açıklamadaki Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Böyle M24 vs atabiliriz sizinle de. Videoya çekebilirim. Görüşmek üzere.